Hepinize merhaba arkadaşlar. Berat ile Oyun Vakti kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar GTA 5'teyiz arkadaşlar. Bir dakika. Konsoldayız. Arkadaşlar. Konsolda oynayacağız. Bugün ben bir şey buldum. Arkadaşlar. Merakımdan buraya gelmiştim. Dur. Konsola koyulmuyor. Merakımdan buraya gelmiştim. Bir şey buldum. Sizlere de göstermek istedim arkadaşlar. Şimdi ekran tam görünüyor mu? Görünüyor. Şimdi arkadaşlar Franklin'deyiz. Tüm karakterlerde olur diye biliyorum. İnşallah öyledir. Şimdi arkadaşlar haritaya geliyoruz. Buradaki denize geliyoruz. Zaten Franklin'in evinin hemen üstünde. Hemen üst sokağında arkadaşlar. Sonra aracımızdan iniyoruz. Nasıl geldiyse artık. Buradan böyle aşağı atlıyoruz. Sonra şuradan şöyle cumbullok atlıyoruz. Ben aldığım için gözükmeyebilir arkadaşlar. Şöyle X'e basa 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 basa. Şimdi arkadaşlar buradan R1 ile aşağı doğru geliyoruz. Normalde burada bir şey var arkadaşlar. Aldığımız zaman Paint Collected diye bir yazı geliyor. Ben aldığım için gözükmüyor arkadaşlar ama illa ki sizde gözükecektir. Arkadaşlar. İlla ki sizde gözükecektir. Onu aldığınızda Paint Collected diye bir yazı gelmekte arkadaşlar. Bir de bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Haritanın tam şurasında bir tane ev var. Zaten Türk Pro izliyorsanız arkadaşlar o evi biliyorsunuzdur. Yani Türk Pro abimiz diyor ki bu evin camından kan çıkıyor arkadaşlar. Ben birkaç kez bu eve gittim. Eğer bilmiyorsanız gittiğimizde siz de göreceksinizdir. Şimdi o Türk Pro abimizin kanlı ev dediği eve gidelim ve camlarına ateş edelim arkadaşlar. Bakalım gerçekten o evin camlarından ateş edince kan çıkıyor mu? Çok merak ediyorum arkadaşlar ben.
Ama ben düşünmüyorum yani. Öyle bir şey düşünmüyorum yani. Neden GTA'nın yapımcıları desinler ki biz şöyle bir ev yapalım, camından kan çıksın. Yani saçma değil mi? Dur. Ha şu ev. Aynen bu evde. Arkadaşlar. Arabalar falan çıkıyor. Şimdi buraya geldik. Burada kimse yok. Olsaydı zaten pot. Dur. Silah alalım. Arkadaşlar camları ateş ediyorum. Kan çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz. Ben fake olduğunu düşünüyorum. Çıkmayacağını düşünüyorum. 3, 2, 1. Oha! Kan çıkıyor lan. Harbiden arkadaşlar böyle bir şey varmış. Abi evin camını ateş ediyorum, kan çıkıyor. Şu üstteki bu üstten çıkmıyor. Şuradan. Buradan da çıkmıyor. Kapısı yok. Zaten hiçbir yerin kapısı. Abi oha. Harbiden kan çıktı. Oradan çıkmıyor. Buradan çıkacak mı? Çıkmadı. Buradan da çıkmadı. Buradan da çıkmadı. Evet. Buradan da çıkmadı. Herhalde evin bir tek o camından kan çıkıyor. Bir ses geldi. Nothing diye. Ne oluyor? Bir dakika. Ama olayımız şu. Abi o gerçekten de kan çıkıyor. Oha ya. Harbiden de kan çıkıyor. Neyse arkadaşlar, polisler geldi. En iyisi ben kaçayım. Görüşürüz, bay bay. Ve bu tarz gizem videoları için kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.